Enes Batur kaza. 2 saattir Enes Batur diyorum. Şimdi bu videoda da bilmem ne yapacağız. 1000'e kadar saysam. Mr. Beast 100.000'e kadar saydı. Ben 1000'e kadar sayarsam. Mr. Beast 100.000'e kadar saydı. 100.000 abone oldu. Ben de 1000 kadar sayarsam herhalde 1000 abone olurum. Tamam, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 70, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 144, 145, 146, 147, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 158, 7, 158, 159,
160.
160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 69, 170, 171, 172, 173, 173, 70, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200. Arkadaşlar, ben böyle bir 500'e kadar gireceğim. Maalesef 1000'e kadar yapamayacağım ama bir sonrakinde yaparım. Neredeyse 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 209, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 225, 226, 227, 228, 228, 229, 200, 230, 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 100, 250. Arkadaşlar, ben sanırım 500 de yapamayacağım. Ama eğer bu videoya tam 50 like gelirse bir sonraki partı gelecek. 50 değil. Bir 10 like olay be. 10 like olursa. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.